Arkadaşlar merhaba, bugün Motolux F dört marka elektrikli bisikletimizin üçüncü vitese yükseltme işlemini göstereceğim. Gördüğünüz gibi şu an üçüncü viteste. Şu iki jack yardımıyla ben bunu birleştirdim. İkinci viteste. Onu da nereden yaptım? Buradaki K iki ve buradaki G N D olan yeri ikisini birbirine bağlayarak şu şekilde şu an ikinci viteste bunları birbirine taktığımızda üçüncü vitese yükselmiş oluyor. Gördüğünüz gibi şu an yirmi beşte ve dip yaptığımızda ise bu şekilde. Gördüğünüz gibi dip yapacağım birazdan. Gördüğünüz gibi üçüncü vites. Buradaki K iki ile tekrar gösteriyorum. Buradaki K iki ile buradaki G N D'yi birbirine şase yaptırdığım zaman motorumuz üçüncü vitese çıkmış oluyor. Böylelikle Motolux F dört marka elektrikli bisikletimizi de üçüncü vitese yükseltmiş olduk. Daha önce de F yedi marka elektrikli bisikletimizi üçüncü vitese yükseltmiştik. Bugün ise F dört marka elektrikli bisikletimizi üçüncü vitese yükseltmiş olduk. Tekrardan göstereyim. Buradaki K iki ve buradaki G N D ikisini birbirine şase yaptır. Üçüncü vitese yükselt. Başka bir şey yok.